Minecraft diye bir oyun var. Domuz öldürüp yiyorlar.
Astral seyahatle Kabe'ye gidersek haccımız kabul olur mu?
Astral seyahatle Kabe'ye gidemezsiniz.
Kıyametin şu zaman kopacak diyorlar.
Kıyamet kopar.
Ben bu haberlere inanmıyorum.
Sen o haberlerden daha akıllısın da onun için yani. O haberleri yapanlardan da daha akıllısın da onun için.
Cünüplüyken oruç tutabilir.
Eğer bir gün dünyada yaşam biterse, insanoğlu yeni bir gezegene yerleştiğinde İslam'ın şartlarından olan hacca gitmek nasıl mümkün olacaktı?
Beni canıma susattınız. Oğlum niye gülüyorsun? Amına kodumun adamı. Kalk git lan.
Ne oluyor?